Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yine kümesimizdeyiz. Bugün direkt uçum yapacağız arkadaşlar. 4 tane yavru kuş uçuracağız. Biliyorsunuz ki uçurduğumuz kuş 6 taneydi. 4'e düşürdük. Niye 4'e düşürdük? Şöyle belirteyim. Yanar döner artık sanırım yarına doğmuş olur. Bayağı bir ağırlaştı. Yumurta belirtisi var artık gözle görülür bir şekilde. O yüzden kuşu zorlamak istemiyorum. Şu son yakaladığımız boz da yani bunlara göre ufak olduğu için o daha yeni tüye giriyor. Sık tüye giriyor arkadaşlar. Kanat altları falan hep boş. Filiz tüyler yavaş yavaş belirmiş durumda. O yüzden kadromuzu 4'e düşürdük arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Bunların bir bakayım durumuna göre şu iki tane toprak yavrumuz var ya ufak arkadaşlar. Onların hedef eğitimi daha önceden verdik biliyorsunuz. Bunların inmesine yakın onları da kovalayabilirim eğer yapabilirsem. Onları da kaldırabilirim arkadaşlar. Şimdi bunları bir kaldıralım. Kuşlarımız biliyorsunuz aç. Çok yem yemeden kaldıralım. Bakalım ne yapacaklar. Bayağı bir yükselecekler diye düşünüyorum. Az kuş olursa şimdi geçen videoda anlattığımı göreceksiniz arkadaşlar. Az kuş uçurmak daha verimlidir her zaman. Yavru uçumunda bu evrede. Şöyle yapalım. Kolay bir şekilde kaldırdık arkadaşlar. Yani hava kararmak üzere. Şu an 5 civarı ama artık burada öyle arkadaşlar. 5.30-6 gibi hava kararmış oluyor. Hava da bayağı soğudu bu arada. Neyse ki bugün hava açık. Bu şekilde uçumlarımıza devam ediyoruz. Biraz zor olacak ama olsun. Uçurmaya devam arkadaşlar. Kuşlarımız direkt uzaklaştı. Ya bu kuşlarda hata yapacak kuş olacağını sanmıyorum. Hiçbiri hata yapmaz da. En azından bunlar artık tamamen evini, yerini biliyor. Hedef eğitimleri de verildi zaten. Kolay kolay kuş görseler bile sağa sola alçalacaklarını, ineceklerini sanmıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, çat çat oynuyorlar hepsi de. Şu limon diğerlerinden daha önce sökülecek gibi gözüküyor. Bayağı bir sık oynuyor arkadaşlar. Yakına gelse.
Bakın görüyorsunuz arkadaşlar nasıl yükselmiş durumdalar. İşte arkadaşlar eğitim gerçekten önemli. Hedef eğitimi vesaire. Yaptığımız kanat güçlendirme alıştırmaları. Yani kuşlarımız görüyorsunuz tüyde olsalar bile her şekilde uçuyorlar. Uçmaya hevesliler. Çünkü yavruluktan hedef eğitimini verirken eş zamanlı olarak kanat güçlendirme antrenmanı da verdik arkadaşlar. O yüzden güç olarak iyi durumdalar. Çok aşırı rahatsız eden de yok. Kuşları çok aşırı rahatsız etmiyorum arkadaşlar. Her zaman uçmaya hevesliler. Yani şöyle söyleyeyim, bakın limonu gördünüz, yavaştan baş kaldıracak neredeyse. Yani şöyle söyleyeyim, hafta sonu burada olduğum zaman bir 4-5 saat kuşlara açık bırakma fırsatım oluyor. Ya inanın 6-7 kere uçuyorlar kendi kendilerine. Yani bir şeyden ürküyorlar, kalkıyorlar. Kuşlar dışarıda inmiyorlar. Yani kuşlar kafalarına göre uçuyorlar arkadaşlar. Bayağı bir keyifliler, uçmaya da hevesliler. Bakın limonumuz yavaştan sanki böyle bir baş kaldırmaya başlıyor arkadaşlar. Önümüzdeki hafta sonuna kadar büyük ihtimalle o da 1-2 oynamaya başlar artık havada. Bir sıka girme durumu var. Çok sık oynuyor havada şu an. Yani şu çat çat yapmaları var ya arkadaşlar. Aşırı var. Yani şöyle söyleyeyim, kuş 10 metrede bir çat çat yapıyor. Taklaya dönüyor. Büyük ihtimalle bu kuş yoğun bir sık taklaya girecek. O evreyi de görürsünüz arkadaşlar. Nasıl kolay bir şekilde atlatabiliriz. Hep birlikte takip edeceğiz. Kuşlarımız bayağı bir yüksekte bu arada. Yani 6 kuş uçurduğumuzda da yükseliyorlardı arkadaşlar. Bakın bugün en azından daha derli toplular. Yani her zaman bu evrede az uçurmak daha iyidir arkadaşlar. Hem siz takip edebilirsiniz.
Hem de kuşlarınız derli toplu uçar. 6 kuşun birbirine uyum sağlaması zor. Hele ki taklayı yeni dönen kuşlar varsa. Örnek veriyorum, limon artık rahat dönüyor. Bir diğeri yeni bel kırmaya başlıyor ya da yeni dönmeye başlıyor. Bir taklayı döndüğü zaman otomatikman kuş alçalıyor, düşüyor. Birden alçalıyor, diğerlerini de alçaltıyor. Bakın bunlar hemen hemen aynı seviyede oldukları için bir limon ileride gidiyor onlardan. Görüyorsunuz yani çok alçalma malçalma durumu olmadan güzel, sakin bir şekilde uçuyorlar. Maşallah. Çatır çatır yavrularımız havada oynuyor. Bir tanesi ayrıldı. Hangisi o? Bozun biri büyük ihtimalle. Evet. Hafif alçaldılar. Ya büyük ihtimalle havadan dolayı alçaldılar. Çünkü yani hafta sonu özellikle takip ettim arkadaşlar. 20 dakikayı falan zorluyorlar şu an. Yani 20 dakika sonunda da ben kuş serip de müdahale edip indiriyorum artık. Çok da yormak istemiyorum. Ama bugün yani bir 10 dakika olmadan bakın. Sanki inmeye heveslendiler, alçaldılar biraz. Bu hangisi? Limonumuz bakın. Şimdi nasıl yapalım? İnşallah yapıyorum da bunu. Bakın limonumuz az kalsın sefer yapacaktı. Ya öyle bir havası var kuşun. Yani daha çok zor da. Daha hava oyununa girecek, giderek vurmaya başlayacak. Bir sık dönemi var, onu atlatacak da öyle baş kaldıracak. Ama kuşta nedense öyle bir hava var. Çok hırslı maşallah. Bunlar hazır yükseldi. Onları çıkarayım mı? Bakın o boz da döndü taklayı. 3 tane üst üste bel kırıyor arkadaş. Bakın bu.
Kamera odağı bozuldu. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakikasın. Şu yavru toprakları atacağım arkadaşlar içlerine. Yani dışarı atacağım. Ona kadar inmezlerse onları da kaldıracağım arkadaşlar direkt. Birini yakaladım. Evet arkadaşlar, toprak. Her iki yavru toprak da havada bakın. Bir tanesi bu. Bakın maşallah. <laughs> Bel kıracak şimdi. Bakın bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? İlk uçumları. Hep karman çorman oldular, gördünüz mü? İşte o yüzden her zaman az kuş daha iyidir. Şimdi bunları yavaştan kanatlarını güçlendirmem lazım. Yani uçum zamanları geldi artık da. Bakın şu limon var ya, limon. O aslında biraz nefessiz. O da çok yoruyor kendini, o yüzden. Biraz yükseltmeye çalışıyorum çünkü dediğim gibi toprakların biraz uçması lazım. Çevreyi görmesi lazım. Bilerek zorluyorum yani şu an. Hazır etraf sakinken biraz dedim kanatlansınlar. Bakın gördünüz mü arkadaşlar, hiç şey yok yani. Rahatsız edici bir durum yok. Limondan olmasa hatta daha rahat olurdu. Limon bizi biraz zorladı. Bakın. Daha cikcik yavrular ikisi de. Yani yuvayı terk edeli, yuvadan atlayalı bir iki hafta olmuş. Bakın nasıl yükseldiler. Hatta bel kırıyorlar. Bakın takip edin.
İlk uçan iki tane yavru, daha cikcikler. İlk uçumlarında bu durumdalar. Bakın ne kadar yükseldiler. İşte arkadaşlar biraz sabırlı olmak lazım. Bir de şöyle bir şeyin çok avantajı var. Ben kuşlarıma el vurmuyorum. Yavru kuşlarıma el vurmuyorum kolay kolay. Ya da yuvadan çıkmaları için, hani ilk yuvadan yere atlamaları için, bilmem ne yapmaları için müdahale etmiyorum. Bakın toprak da o. Belkıran. Yuvanın içinden olsun ya da yuvanın dışından olsun şuraya falan filan çıkarmaya zorlamıyorum kuşları. Tamamen kendi inisiyatifleriyle kendi güvenlerini kazanıp kendileri çıkıyor. Yani el vurmamanın hem büyük faydası var hem de o özgüven konusunun büyük faydası var. Bakın bir tane şu uçma şeklini görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın işte o kuşlar her zaman tehlikelidir. Bakın uçma şekline bakın. Kanatlar kısık. Bayağı bir yükseldiler bu arada. Kanatlar kısık, hızlı uçan kuş her zaman tehlikeli kuştur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Arkadaşlar bayağı bir yükseldiler. Yani hava görüyorsunuz kararmak üzere. Buna rağmen yükseldiler. Şöyle yapalım. İndirelim artık. Bakın bunlar da çıkan çıkana şunu takip ediyorum ben. Bakın sıkmaya bakın arkadaşlar. Gökyüzü yine kuş kaynıyor. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Kuş kaynıyor her yer. Ne kadar keyifliler, ne kadar hırslılar. Siz kendiniz görüyorsunuz. Evet, başarılı bir şekilde bakalım. Kontrolümüzü de yapalım. Bakın buna bakın. <laughs> Bayağı bir iyi durumda arkadaşlar şu an. Keyiflendi maşallah. Kurtardık bunu da.
Şimdi bakalım. Bakın şu bozumuz çok yorulmamış. Ufak topraklarımız burada ikisi de. Bakın arkadaşlar kuşun görüyor musunuz ufaklığını? Bakın şuna bak. Görüyor musunuz ne kadar ufak? Gagası falan bembeyaz daha. Ya uçumunu gördünüz arkadaşlar, şahitsiniz. Videoyu kesmeden direkt buradan kaldırdım yerden. Yanında kuş bile yoktu kalkarken. Direkt ne sağa sola attı ne bir şey yaptı. Direkt kuşlarla yükseldi. Buluda çıkıyordu az kalsın. Gördünüz yani, kendiniz şahitsiniz. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Ensede artık. O yüzden yanar döneri uçurmuyorum. Şu boz hakkında da bilgi vereyim. Bakın kafasına dikkatli bakın, gördünüz mü? Sık tüye giriyor. Kanat altları hep boş arkadaşlar. O yüzden onu da zorlamıyorum. Evet, bugünlük videomuz da bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.